Evet, merhaba arkadaşlar. Biraz da Fatih Sultan Mehmet Han'ı Fatih yapan, Fatih olmasında çok büyük bir emeği olan babadan bahsedelim. İkinci Murat Han Hazretleri'nin manevi yönünden bahsedelim arkadaşlar. Çünkü 2. Murat Han Hazretleri muhteşem bir insandır. Onunla ilgili çok kitap okudum. Hayatıyla ilgili. 2. Murat Han Hazretleri'nin yani Fatih Sultan Mehmet arasında şöyle güzel bir olay geçmiştir arkadaşlar. Birçok kaynakta geçmez bu. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Muhteşem bir olaydır bu da. Fatih Sultan Mehmet çok küçüktür. Daha yeni yürümeye başlamıştır. Babasını toz toprak halinde, toz toprak içinde görür ve babacığım der. Nedir bu halin der. İkinci Murat Han Hazretleri sarayın bahçesine bir tane mezar şeklinde bir çukur kazdırmıştır ve her sefer dönüşünde, çünkü Osmanlı muhteşem seferlere çıkmıştır İkinci Murat Han Hazretleri ve çok savaş kazanmıştır. Her sefer dönüşünde de o çukura gelip çukurda yatmaktadır. Her zaferin peşinden o çukurda yatmadan tebrikleri kabul etmemektedir. Çünkü o çukura yatıp şöyle dermiş arkadaşlar. Ey nefsim, işte gör, sen böyle aşağılık bir varlıksın. En son geleceğin noktada işte bu çukurdur. Şimdi kendini burada terbiye et bakalım. Önce o tebrikleri, o güzel iltifatları almadan önce kendi nefsini orada terbiye edermiş, mezarın içinde. Terbiye edermiş ve ondan sonra tebrikleri kabul edermiş. Çünkü nefis her güzel sözden sonra kabarmaktadır. Her güzel iltifattan sonra kabarmaktadır. Kendini bir şey zannetmektedir. Halbuki hiçbir şey değildir insanoğlu. İşte kendini o şekilde yattığı zaman, toprağın içine girdiği zaman, ey nefsim bak, en son geleceğin nokta işte burası. Ona göre ayağını denk al. Bu şekilde yaparmış ve Fatih Sultan Mehmet de buna denk gelmiş. Ve Fatih Sultan Mehmet'e orada çok güzel öğütlerde bulunmuş. Evladım bak, sen de çok büyük zaferler elde edeceksin büyüdüğün zaman. Sen de çok büyük seferlere katılacaksın. Sakın ola ki kazandığın zaferleri kendinden bilme. Bilmeyesin. Bu çok büyük bir şirktir. Ki zaferleri, kazanmış olduğun zaferleri kendinden bilmek çok büyük bir şirktir der. Hatta bununla ilgili size Halid bin Velid ve Hazreti Ömer'le arasında geçen bir olayı da anlatabilirim. Bir sonraki videoda veya daha sonra da bundan da bahsedebilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. İkinci Murat Han Hazretleri gerçekten muhteşem bir insandır. Çünkü bakın arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet'in Hacı Bayram Veli Hazretlerinden Fatih Sultan Mehmet Han'ın Fatih olacağını, yani İstanbul'u fethedeceğinin müjdesini aldığı andan itibaren koltuğu ona devretmek için uğraşmaktadır. Halbuki diğer sultanlara, bazı sultanlara baktığımız zaman taht kavgalarının çok şiddetli olduğunu, hatta oğullarından bile o tahtı daha değerli gördüklerini görebiliriz. Veya birçok devlette bunu görebiliriz. Evlat ve baba arasında da bir takım taht savaşlarının, taht kavgalarının olduğunu görebiliriz. Fakat eğer o kazanacaksa, eğer o fethedecekse, eğer o müjdeyi o hak ediyorsa onun geçmesini, oğlunun oraya geçmesi için uğraşmıştır. Yani esasında bir nasıl söyleyelim, manevi bir iklim var burada. Yani muhteşem bir iklim var. Kendi benliğine bağlamaktan ziyade toplumun refahını düşünmek gibi bir olay var burada. Yani bireysel bir düşünce değil bu. Toplumsal bir düşünce söz konusu. Yani o yüzden muhteşem bir kişilik diyorum zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.